Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
YİĞİT Ege, ne yapıyorsun?
Bunları arıyorum.
Onlar ne?
Onlarım.
Oyuncakların başına mı geçtin sen?
Hı hı.
Ah. <laughs> O ne YİĞİT Ege? Oo, sen oyuncak kutusunu ele geçirmişsin. Ne var içinde acaba bakalım.
Aa! Araba!
<laughs> Çok güzel.
Bunu ben bakkaldan almıştım.
Oo. Nereden almıştın?
Bakkaldan.
Bakkaldan. Hangi bakkaldan?
Bim'den.
Bim'den.
Aa.
Bakalım. Oo, bak YİĞİT Ege. Ay. YİĞİT Ege, bu çalışıyor mu? Pili mi bitmiş?
Evet.
Aa, bu oyuncaklarını unutmuştuk biz senin, değil mi?
O bebekten değil mi?
Evet. Oo, çok güzel. Aa, bu ne YİĞİT Ege?
Tırtıl.
Tırtıl. Nasıl yapıyor? <laughs> Bakalım başka ne var içinde? Oo, o çok güzel bir araba.
Kendim de.
Evet. Onu sana kim hediye etmişti biliyor musun? Kim?
Hayır.
Bu araba nerede? Bu arabayı sana kim hediye etmişti?
Arkadaşım.
Teyzen.
Evet.
Oo.
Bu da benim Trabzon.
Sen hangi takımlısın?
Trabzon.
Fenerbahçeli misin?
Trabzon.
Trabzonsporlusun. Ben de Trabzonsporluyum.
Arkadaşlar hangi
Arkadaşlar, siz hangi takımlısınız? İnşallah Trabzonlusunuzdur siz de.
Onlar
Ne kim? Fenerbahçeli mi onlar? YİĞİT Ege Fenerbahçelileri hiç sevmiyor.
Sevmiyor.
Aa, bak bu şey oyuncağın ucuydu sanki. Gel bunları yapalım mı? Burada da bir sürü oyuncağımız var. Gel çıkaralım onları da. Oyuncakları gruplarına göre ayıralım. Ne oldu?
Koyun. Ne?
O ne?
Koyun. Ne?
Bakayım o neymiş, göremedim.
Koyun.
Koyun değil ki bu. Ay düştü. Bu koyun mu sence?
Koyun.
Hayır, koyun değil bu. At.
Koyun değil. Asıl bu ne Yiğit Ege? Bu ne?
Ya bu.
Ya bu bu.
Ya bu bu. Ya bu ya bu ya bu bu.
Ya bu ya bu.
Aa, bebeğim.
Evet. Bunları birleştirebilirsin parçalarını. Sonra bu oyuncağın parçalarını da birleştir. Tabanca. Ama kırılır, öyle yapılır mı?
<laughs> Oynuyorum ya.
Kırılırsa? Ya bu ya bu. Oyuncakların çok dağılmış. Bak ben şunu yapacağım.
Ben de
Bunu yapmak ister misin?
Tamam.
Sen de onu yap.
Hayır, yapamadım.
Ha, burada sayıları varmış.
Düştü. Ben bilmiştim.
Bilmiş miydin?
Hı hı.
Beşinci.
Beşinci.
Evet. 4.
Dördüncü.
3.
Üçüncü.
2.
Aa, dedemin arabası.
Oo, bitti. Hangisi?
Bu.
Dedenin mi o araba?
Evet. Ama bir de vardı onun. Hemen.
Bunun bir parçası vardı. Nerede bulamadım.
<laughs>
Ha, buradaymış. Onu da en üste koyabilirsin.
Duyuyor.
Hadi bakalım. Aferin sana. Tamamladım. Sen de bunu tamamla.
Nasıl yaptın?
Bunun parçaları nerede? Bakalım. Aa.
Aa, bunun içinde acaba ne var?
Acaba ne var?
Sabun var.
Fırça mı?
Da da. Şöyle. Da da da. Şöyle.
<laughs>
Yaptım.
Oo, bu araba da çok güzel.
Evet, evet. İşte bitti. İşte böyle.
Dur.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın.
Anne.
Abone olun.
Kapatmayın.
Kapatmıyorum, çekiyorum hala. Sen oyuncaklarını göster bize.
Bak, bak, bak.
Ne anneciğim? Aa, çok güzel. Bakayım dur. Göremiyorum, biraz uzaktan tutalım. Çok güzel. O ne oğlum?
Araba.
Evet.
İtfaiye arabası.
İtfaiye. Bu neydi Yiğit Ege?
Ben de.
Nasıl yapılıyordu? Böyle miydi? Dur.
Göstereyim mi?
Göster.
<laughs> Aferin sana.
Ay, anne oturuyor.
Dur, oturamadım. Şuraya geçeceğim.
Aa, bu.
Bunlarla bowling oynayabiliriz Yiğit Ege.
Aa, anladım. Ama diğer ayağı yok.
Diğer ayağı yok.
Bizden.
Kaplumbağa.
Aa, aa, döveceğim seni.
Bak, bowling oynayalım istersen.
Olalım. Ama şunu takmam gerekiyor.
Tamam. Aa bak, küçücük bir ne buldum, kedicik. Çok küçük bir kedi. Tamam, oraya bırak da gel.
Tamam.
Yiğit Ege bak, küçücük bir kedi buldum. Bakar mısın?
O benimdi.
Senin miydi?
Hı hı.
Çok güzel.
Ne yapmak istiyorsun da?
Aa bak, sen bunu arıyordun. Yiğit Ege bak ne buldum.
O benim.
Evet.
Ay.
Al. Yiğit Ege onu çok seviyor.
İçinde ne var?
O kalem tıraş.
Aa, başka bir şey var mı bunda?
Orada toplar var. Şurada da bir şeyler var. Dur bunu da çıkaralım. Oh.
Var.
Aa bak. Maskesi Yiğit Ege'nin. Dur açalım. Bak Yiğit Ege.
Benim de.
Evet.
Abi böyle böyle.
Yiğit Ege'nin kitapları.
Evet.
Oh, hangisi çalıyor Yiğit Ege? Senin piyanon da vardı.
Şu, şu.
Nerede? Ha burada. Yiğit Ege. Bunu bir yapsana görelim. Hayır hayır. <laughs> Bunu bir yapsana görelim. Güzel bir müzik yapsana. Aa, asıl bunu unuttuk. Asıl bunu unuttuk Yiğit Ege. Yiğit Ege bunu çok seviyor. Değil mi Yiğit Ege?
Hı hı.
Atatürk çocukları.
Türkiye çocuklar.
Bize bir şey saysana Yiğit Ege. O piti piti. Bir söylesene. Neden? Oh düşüyordun. Hadi biraz.
Aa, aa.
O zıpladı.
Neden
YİĞİT Ege, ben markete gidiyorum. Markete gidiyorum ben YİĞİT Ege. <laughs> Marketten top aldım.
Bunlar. Sana.
Aa, tekerleği düştü. Tüh. Takalım mı?
Ben tamir edeyim mi?
Tamir et bakalım. Al çocuğum.
Onların nerede?
Top burada. Ha, bu değil.
Yok.
Burada. Tamir et bakalım onu. Yardım edeyim mi YİĞİT Ege sana? Yardım edeyim mi? Ha? Ben yardım edeyim sana, bekle.
Eşyalarım nerede?
Ne eşyası? Şu yerde top.
Şu mu?
Hı hı.
Babam biraz para verirsin.
Kalem tıraş ben de vereyim, bekle şunu takayım. Al bakalım, taktım YİĞİT Ege. Kalem tıraş da burada.
İçine değil mi? Onlardan da.
Marketten alışverişimizi yaptık. Gidiyoruz. Dip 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 dip. <laughs>
Evet hadi. Onlar.
Bizim için dans etsene YİĞİT Ege. Oradan başka bir müzik aç. Dur ben sana açayım.
Tuttu.
Hadi.
Babam var mı?
Kalem burada yok şu an. Birazdan bulayım sana, tamam? YİĞİT Ege'nin lambasını da gösterelim mi?
Şurada var. Aa, anne, neden misin burada?
Efendim. Alayım seni. Gel. Dur bunları çekelim. Hadi gel bakalım. Ne istiyorsun? Dur. Evet arkadaşlar, kapatıyoruz.
Abi, abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Öbür sevgiyi.
<laughs>
Bye bye.
Bay bay.